Satranç tarihi boyunca pek çok ünlü oyuncu klasik satranç anlayışını kabul etmeyip Şah Hint savunmasını tercih etmiştir. Şah Hint savunması klasik anlayışa bir başkaldırıdır. Klasik anlayış bir D dörtten sonra D beş hamlesini öngörür. Madem merkeze beyaz bir piyon getirmiştir, siyah da aynı şekilde cevap vermeli. Aksi halde beyaz E piyonunu da getirip merkezde üstünlük elde eder. Sonrasında eğer beyaz C dört yaparsa, merkeze hücum ederse bu sefer siyah elindekine sıkı sıkıya tutunmak için E altı veya C altı sürüşünü yapmalıdır. İşte bu klasik anlayış pek çok oyuncuyu tatmin etmez. Onlar beyazın merkezdeki üstünlüğünü önce durdurup sonra eşitlemeye çalışmak için oynamak istememekte, daha farklı şeyler yapmak, daha açılıştan dengeleri bozmak ve rakibi zorlamak istemektedir. İşte Şah Hint savunması bu şekilde düşünen oyuncular için birebir açılış. Nedir Şah Hint savunması? Görelim. D dört hamlesine dediğimiz gibi D beş hamlesini yapmıyoruz ama bunun yerine at F altı ile taşımızı geliştiriyoruz. Bu hamle en azından E dört sürüşünü engellemekte. Merkeze piyon getirmedik klasik anlayışa göre ama atımız yine de merkez mücadelesine girmiş durumda. Beyaz C dört sürünce şimdi G altı yapıyoruz ve filimizi uzun çaprazdan geliştireceğiz. At C üç hamlesine fil G yedi ve şimdi beyaz E dört sürüyor ve merkezi ele geçiriyor. İlk başta beyazın çok üstün olduğunu düşünebilirsiniz. Gerçekten de şu ana kadar sadece klasik satranç anlayışıyla yetişmiş, bu düşünceyi öğrenmiş öğrenciler ve satranççılar beyazın rahatlıkla üstün olduğunu iddia edebilirler. Çünkü merkez mücadelesinden beyaz avantajlı çıkmış gözüküyor. Ama işler hiç de o kadar kolay değil. bin dokuz yüz yirmili yıllarda hipermodern oyuncuların öne sürdüğü gibi oyunculardan bir taraf beyaz veya siyah merkezi ele geçirebilir ama önemli olan uzun vadede bu merkeze sahip çıkabilmek. Eğer bu merkez yıkılacaksa ve sonuçları kötü olacaksa merkeze sahip olmanın da büyük bir anlamı yok. Şah Hint'in biraz tarihine bakarsak on dokuzuncu yüzyıla kadar geri gitmek zorundayız. Hint savunmaları fikri Hindistan'da yaşayan oyunculardan gelmekte. İngiltere'nin sömürgesi iken İngiltere'den Hindistan'a giden satranççılar orada Hint oyuncuların fiyançettolu sistemleri severek oynadığını fark ederler. Bunun sebebi de oradaki satrançta rok kuralının olmaması ve bu sebepten ağır gelişimin kabul edilebilir olmasından geliyor.
Bu anlayışı seven ve ülkelerine döndüklerinde de uygulayan İngiliz satranççılar veya Hint asıllı satranççılar Hint açılışları ekolünü getirmişler ve pek çok açılış Nimzo Hint, Vezir Hint, Bogo Hint, Şah Hint gibi isimler almıştır. Biraz da aslında bu Hint ifadesi küçümsemeden geliyor ama günümüzde artık bu açılışlar yerleşmiş açılışlar ve satranç teorisinin vazgeçilmez parçası haline gelmişlerdir. on dokuzuncu yüzyılda Şah Hint isminin geçtiğinden bahsetmiştik. Daha doğrusu en azından tam isim olarak değil ama açılış olarak bu tarz hamleler yapılıyordu. Ama özellikle bin dokuz yüz yirmili yıllarda, yani hipermodern satrancın oturmaya başladığı yıllarda artık bu isim sıklıkla anılır olmuştur. Hipermodern satrançtan biraz daha bahsedelim. Klasik anlayışın bir devamı olarak, daha doğrusu rakibi olarak ortaya çıkan hipermodern anlayışa göre klasik merkez anlayışı tek düşünce olamaz satrançta. Yani bir E dörde E beş veya bir D dörde D beş oynamak satrançta zorunlu değildir. Hatta hipermodernler daha da ileri gitmiş ve bir E dört sürmenin beyazın sonu anlamına gelebileceğini de iddia etmişlerdir. Sonuçta günümüzde bunun bir sentezi oluşmuştur. Hem klasik anlayış hem de hipermodern anlayış pek çok açılışta uygulanmakta. bin dokuz yüz yirmili yıllarda hipermodern oyuncular sayesinde popülerlik kazanan Şah Hint savunması özellikle bin dokuz yüz kırklı yıllarda epey yaygınlaşmıştır. Bu da kimin sayesinde olmuştur? Ünlü Rus büyük ustalar, dünya şampiyonluğu içinde mücadele etmiş olan David Bronstein ve Isaac Boleslavsky sayesinde olmuştur. Daha sonra altmışlı yıllarda Najdorf Grigoric tarafından da kullanılan Şah Hint savunması, Fischer'in eski dünya satranç şampiyonu ünlü Fischer'in de kullanmasıyla iyice popüler hale gelmiştir. Zaten bir savunmanın, bir açılışın popüler hale gelmesi genellikle o dönem dünya şampiyonu olan oyuncunun tercihleriyle alakalı. Fischer de uzunca bir süre stiliyle dünya satrancını etkilemiş ve Şah Hint o dönemlerde epey popüler olmuştur. Tabii Şah Hint en büyük ününü kime borçlu? Garry Kasparov'a, satranç tarihinde belki de en çok bilinen oyuncuya. Dinamik bir oyun tarzına sahip olan Kasparov için Şah Hint savunması biçilmiş bir kaftandı. O yüzden kariyerinin büyük bir bölümünde Şah Hint savunmasını başarıyla ve zevkle kullanmış ve pek çok oyuncuya ilham vermiştir. İşte onun döneminde doğal olarak Şah Hint savunmasında büyük bir patlama yaşandı ve teorisi ciddi olarak genişledi.
Şimdi biraz da fikirlere bakalım ve oynayacağımız varyantlarla ilgili giriş yapalım. Dediğimiz gibi beyaz merkezde ciddi üstünlük elde etti. Siyah D altı hamlesini yapıyor bu durumda. Burada üç değişik ana devam yolu var. Birincisi klasik devam yolu at F üç. İkincisi F üç sürüşüyle Zemiş devam yoluna girmek. Beyaz merkezi bu sürüşte kuvvetlendiriyor ama G birdeki atın nereden çıkacağı sıkıntı olacak. Çünkü piyon sürüşü atın doğal çıkış karesini kapatmış durumda. Bir diğer hamle ise file iki ile Averbach devam yoluna girmek. At F üç hamlesinden sonra siyah rok atıyor. File iki ve şimdi siyah artık merkezde harekete geçecek. Burada fikir olarak C beş ve E beş hamleleri var. E beş hamlesi bizim göstereceğimiz varyantların ruhuna daha uygun. Her ne kadar D beş sürüşünden sonra şimdi veya roktan sonra filin önü kapanmış olsa da siyah özellikle şah kanadından ciddi bir inisiyatif elde edecek. Şöyle gösterelim. E beşe beyaz rok atsın. At C altı, D beş, at E yediden sonra beyaz şimdi atını E bire çeksin. Vezir kanadı operasyon başlatmak istiyor. Hem de birazdan at D yedi, at D üç, F beşten sonra F üç oynarsa veya fil D iki, at F altı, F üçten sonra siyah F dört sürecek. Ve burada siyahın G beş, at F altı, H beş, G dört gibi fikirleri bulunmakta. Beyaz ise C beş, gerekirse B dört ve vezir kanadından oynayacak. Siyahın amacı tabii ki rakip şahı mat etmeye çalışmak. Beyazın amacı ise vezir kanadından piyon kazanmak ve oradan yapacağı saldırılarla siyahın şah kanadındaki saldırısını etkisiz hale getirmek. Oldukça hoş siyahlar açısından, çünkü genelde mata uğraşan, mat için hücum eden beyaz taraf olurdu. Bu durumda ise siyah taşlarla şah atağı yapmanın lüksünü yaşayacaksınız, zevkini yaşayacaksınız. İşte Şah Hint'in çok popüler olmasının sebeplerinden biri de bu. Diğer devam yolu F üç, Zemiş devam yolu. Beyaz bir piyon sürüşüyle daha merkezini destekledi. Yalnız unutmayalım, Hipermodern açılışların temelinde şu var. Rakip merkezi ele geçirmek için çok piyon sürüşü yapıyor. Karşı taraf ise taş gelişimine ağırlık vererek bu merkezi yıkmaya çalıştı. F üçten sonra rok, file üçe, şimdi at B D yedi yapıyoruz. E beş fikri de var ama burada vezir D ikiden sonra tercihimiz C beş. Bu sayede G yedideki filin çaprazı açık olacak. D beşten sonra şimdi at E beş geliyoruz. Ve dikkat ederseniz şu anda beyaz hamle bulmakta zorluk çekiyor. At H üç çıkarsa fil H üç ile o at ortadan kalkar. Piyon yapısı bozulur. At E ikiden sonra ise C dört boşta. Sonuç olarak beyazın sürülmüş pek çok piyonu var. Siyahın ise gelişimi iyi ve bu piyonların fazla sürülmüş olmasından pek çok varyantta yararlanmaya çalışıyor. Bir diğer devam yolu fil E iki, roka, fil G beş. Bu hamlede E beş sürüşünü kesmeye yönelik. Çünkü hemen E beş sürersek D E, D E, vezir D sekiz, kale D sekiz, at D beş sonrasında hem F altıya hem C yediye saldırı var. İşte kısaca temel olarak bu tür varyantlar bulunmakta. Bu varyantların içinde de değişik varyantlar var ve önümüzdeki derslerde bunları sırasıyla incelemeye başlayacağız.